Değerli basın, emniyet güçlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, basın toplantımıza hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Basına, kamuoyuna, tüm milletimize, Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimlerde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadırlar. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değildir. Milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç, ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak. Ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin 100 yılı aşkın temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için de harekete geçmiş durumdadır.
Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesidir, ortak iradesidir. Bu mücadele Ekrem İmamoğlu'nun sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına boyun eğmeyeceğiz. Bugün de boyun eğmiyoruz. Siyaseti iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Şüphe yok ki yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız. Boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın. Mert olun, mert. Mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hususa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber
ya hiçbirimiz.
Kurtuluş
yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şurada,
Hukuk, adalet.
Şu dakikadan itibaren herkes tarafını seçsin. Ya Türk milletinden, Cumhuriyetten, adaletten ve demokrasiden yana olacaksınız ya da hukuk tanımaz, kul hakkı yiyen, darbeci zalimlerden yana olacaksınız. Esas mücadele şimdi başlıyor. Safları sıklaştırın. Allah bizimle beraberdir.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, Adalet! Hak, hukuk, adalet!
Eti geçti, duydun mu? Eti geçti. Bıçak kemikte.
Kemikte.
Duymadınsa duy artık. Be her Allah'ın kulu. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Duy da silkin. Ne olursun. Bu neyin uykusu bu? Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Verilmemiş, alınmış hep. Yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık mı bu? Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Topraksa parçalı paylaşılmış, kıyılar yağmalanmış. Umut hacizde.